Oğlum ben niye parlıyorum lan? Düzeltemem ki bunu. Düzeltemem ki bunu. <clears throat> Neyse, başlayalım. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra hepinize, hepinize, hepinize merhaba. Uzun zamandır video atmıyordum. Hatta YouTube'da öyle gibi bir şeydim. Bu yüzden özür diliyorum ve parlamamdan dolayı da özür diliyorum. <clears throat> Beni özlediniz mi arkadaşlar?
Yok.
Neyse, hiç dramaya gerek yok arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün komik videolar izleyeceğiz. Evet. O zaman hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, ilk videodan başlıyoruz. Hazırsanız arkanıza yaslanın. Yiyecek bir şey varsa da, yiyecek bir şeyiniz varsa da onu yiyin, elinize alın. Ya da içeceğinizi alın elinize. İçerek izleyin. <clears throat> Arkanıza yaslanın. Rahat rahat bir video olacak. Hatta ben de şurada bir jelibon kalmış, onu yiyeceğim. Evet, ilk videodan başlıyoruz. Gelsin. Tamam. Bunu biliyorum ben. <laughs>
Eşref Tekin babaannesi.
Cepte.
Siz hepiniz eşref teksiniz.
Siz hepiniz Eşref Teksiniz.
Babaanne, babaanne korkuyorum.
Babaanne korkuyorum. Çaresizlik. Temu'dan sipariş ettiğim Eşref Tek. Eşref Tek'in babaannesi.
Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Amel defteri kapandı. Reset atılmıştır. Yeniden başlatılıyor.
Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Amel defteri kapandı. Reset atılmıştır. Yeniden başlatılıyor.
Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Amel defteri kapandı. Reset atılmıştır. Yeniden baş... Motordan atladıktan sonra motora tekme atıyor. Telefonu da bırakmıyor. İki orta bir sade, hadi bana müsaade.
Motordan atladıktan sonra motora tekme atıyor.
Göz gözü görmüyor. Pus.
Lütfen birazcık sus sus sus.
Pus pus pus. Ta ki ses etmez. Sus sus.
Abi sen ne kullanıyorsun sun sun sun.
Sus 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 sus.
1 liraya gittiğin konser.
Bir vakitte donmuştu benim benim.
Allah'ın cezası.
Yüzü dedi
Sesi kapatıp bir de öyle dinleyin.
bitmiş seyrim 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 seyrim.
Bir de yankı yapıyor.
Göz gözü görmüyor. Göz gözü görmüyor.
Göz göz
Pus.
Lütfen katırsepeti.com.
görmüyor kız.
Kürteçi Kargo, Heval Express. Bir tane hediye etmezseniz ihbar ederim.
Oha.
Sipariş durumu, çatışmaya girildi.
Açamadım bile ya.
Katırsepeti.com.
Neyse siz buna takılmayın arkadaşlar. Şurayı izliyorsunuz değil mi?
Kürteçi Kargo, Heval Express. Bir tane hediye etmezseniz ihbar ederim. Sipariş durumu, çatışmaya girildi.
Ben çok izleyemeyeceğim.
Katırsepeti.com. Kürteçi Kargo.
Galiba mikrofonum da şarjı azaldı. Neyse bir şey olmaz. Bağırırım.
Merkez Bankası çöktü. Enflasyon düştü. Buna ambulans değil çekici çağırın. Duvar saatinin üstündeki kuş gibi izledim. Dikkat, bu sayfa bağımlılık yapar. Takip etmeyi unutmayın. Merkez Bankası çöktü. Enflasyon düştü. Buna ambulans değil çekici çağırın. Duvar saatinin üstündeki kuş gibi izledim.
Oradaki kuş nerede?
Dikkat, bu sayfa bağımlılık yapar. Takip.
Mahmut bu şekilde olmaz Mahmut. Dikkat et. Mahmut yavaş.
Kıtalar arası balistik olta denemesi. Balığın gelirken pasaporta ihtiyacı olacak. Abim adaları geri alacak. Balık gelene kadar bayatlar zaten.
Mahmut bu şekilde olmaz.
Sonra niye hiçbir ünlü ülkemize gelmiyor? Hep sen mi yapacaksın? İbret'e döndü. Çok medeni bir ülkeyiz, her yerde saygı maşallah. Sonra niye hiçbir ünlü ülkemize gelmiyor?
Ortadaki garson galiba. Sarı kola da var. The Platform ilk kat. Ortadaki VIP. Ortadaki garson galiba. Sarı kola da var. The Platform ilk kat. Ortadaki VIP.
Evet Asocuğum, poçi poçi gelsin.
Aa, güzel çalıyor.
Poçi dendim. Kurponçi. Ziya Poçi Sentar. Kuzu Kuzi, Kuzi Sentar.
Evet Asocuğum, poçi poçi gelsin.
Merdivenden temassız çekim. Bölümü garanti olsun diye garantiye atlamış. Reis uçak moduna almış kendini. Allah'ım gülmekten yere yatıyorum artık.
Dedim ki her şey bende var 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 bunlar.
Level C5 gruptan ayrıldı.
Arkamdan hav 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 hav.
Allah'ım gülmekten yere yatıyorum artık.
Dedim ki her şey bende var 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 bunlar.
Level C5 gruptan ayrıldı.
Arkamdan hav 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 hav.
Sondaki çıldırması.
Allah'ım gülmekten yere
Neden durdum sizce? Çünkü bazılarınızın like atıp abone olmadığını gördüm. Hemen like atıp abone oluyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın yani. Ya abone olup like atmazsanız da canınız sağ olsun. Bekliyorum. He tamam.
Reis kolayı İsrail'e geri yolladı. Reis kolayı kıtalar arası dolaşmaya gönderdi. Eyvallah Kral Maraş'tan teslim aldım.
Eldiven kullan diyorlar. Bırak eldiveni, kürek bile kullanmam.
Ben de yemem abla eyvallah. Tamam içine gir al onu. Bırak lavaşı kıyma bile kullanmam, yarısını döktü. O sırada geri alırken küreye duyulan saygı.
Eldiven kullan diyorlar. Bırak eldiveni, kürek bile kullanmam.
Selena bu sefer can almaya geldi.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya gidiyor.
Selena değil Hades geldi. Selena bu sefer can almaya geldi.
Dünyaya adalet
Araya kılıcında kaynamış.
dağıtmak için geliyor.
Selena bu sefer can almaya geldi.
İyilerin dostu
Kişiler çünkü.
Şebeke arıyor. Sinyal arıyor abim. Gezici radar.
Maşallah her parmağında bir marifet.
6 değil, 12 değil, 18 tane 100 TL.
Artık 11 tane 100 TL. Almak isteyenler elini çabuk tutsun, yarına kalmayabilir. Maşallah her parmağında bir marifet.
6 değil, 12 değil, 18 tane 100 TL.
Artık 11 tane 100 TL. Almak isteyenler elini çabuk tutsun, yarına kalmayabilir. Maşallah her parmağı.
A101 geldi. Kaldır elleri havaya.
Oradaki oyuncakları, oyuncak silahları almışlar.
Binbaşı.
Kedi olarak gidiyorlar. Ciddi desem var.
101 pusu. Askerliği nerede yaptın? Bim'de efendim.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Film gibi izledim, yeni haftanın fragmanı ne zaman çıkar? Kontrol ede ede gitti ama yine de çaldılar. Yakalarsa o dalı bir yerine sokacak. O dal niye bu kadar önemli?
Bu işin ciddiyeti kalmadı Muhsin. Kepenkleri kapatın.
İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor 10 numara.
O sırada randevu almaya çalışan halk. Hasta yakınları, durumu nasıl? Doktorlar, 10 numara. Bu işin ciddiyeti kalmadı Muhsin. Kepenkleri kapatın.
İçeri girerken
Bir babadır bizim için.
Beyler parasını çekirdek kola yapalım ya. Valla benden de 5 çıkar oğlum, bir şeyler daha çıkartın ya. Son paranızı da verin.
Kanki son 15. Son 5.
Benden de son 5. Oğlum buna çekirdek bile yetmiyor.
Alın lan.
Onun avradını.
Araştırılsın.
Bir yanlış yok. Alın.
100 lira verdi orada. Abi ne taraftan başlayayım, ne taraftan yalayayım?
Soldan.
Soldan deyince daha çok sevindi gibime geldi. Bir babadır bizim için.
Beyler parasını çekirdek kola yapalım ya. Valla
Sizce ne söylemiş olabilir?
Bayramda köye gidelim mi demiştir. Kesin anneme gidelim dedi.
Bilezikleri istemiştir.
Başka hanım istiyorsan gülümse demiştir.
Sizce ne söylemiş olabilir? Konuşuyor mu o? Kedi çaresi bile gelmiş. 9 canından bir tanesini bile kaybetmek istemiyor. Sağ ol, çaresizlik.
İrfo elinin ayarını.
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak.
İrfo karşı masaya servis yaptı. İsrail'e geri iade. İrfo elinin ayarını.
Doldur İrfo'yu çek. Kardeşlerimizle felekten bir gece çalak.
O zaman siz hepiniz
Eşref Tok, Eşref Bikmek, Eşref Dev,
Eşref Tek. O zaman siz hepiniz
Ekmek bitti.
Kısa parlament. Çaycı Hüseyin APK sürüm. Mini buzdolabı. Kısa parlament. Sabah uyanınca kafasını buzlu suya sokan bir abimiz.
Her sabah yüzünüzü buzlu suya yatırıp bir dakika bekleyin. Cildinize, kan akışına çok iyi geliyor. Her sabah.
O kadar fazla kafa doldurmana gerek var mı? Kap bile değil.
Abi iki gözle girdi bir buçuk gözle çıktı.
Çok iyi geliyor. Her sabah.
Sana iyi gelmedi kardeşim. Her sabah doğru ilk defa yapıyorum yanlış. Sabah uyanınca kafasını buzlu suya sokan bir abimiz.
Her sabah yüzünüzü buzlu suya yatırıp bir dakika bekleyin. Cildinize, kan akışına çok iyi geliyor. Her sabah.
Çıkartınca bakacağım.
Abi iki gözle girdi bir buçuk gözle çıktı.
Çok iyi geliyor. Her sabah.
Sana iyi gelmedi kardeşim. Her sabah doğru ilk defa yapıyorum yan. Rahmetli ustasından dayak yemeyi severdi.
Ya işte o tarlayı da sattık biz sonra. Öyle gençliyoruz ya.
Amel defteri kapandı. Usta video olduğunu unuttu. Füze atsaydın ölmedi öyle. Rahmetli ustasından dayak
Babanın suçu ara yoldan öyle çıkılmış. Gökay hassasiyet ayarı ne zaman gelir?
Gökay top atmayı severdi rahmetli. Süper Mario ölüm müziği. Kızın yüzünden ne yaşandığı anlaşılıyor.
İnternet tarihinin en karanlık videosu.
Teyze 20 liran var mı, dolmuşa bineceğim.
İbre tersine dönüyor.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam.
Sevdiğin altın olsun ablam.
Tuttuğun Versin ablam sağ olasın.
Dilenciden dilenmek.
Yok yok abla, sosyal deney yaptım valla, çok güzel bir insansın, tebrik ederim o yüzden sana. O yüzden. Buyur ablam.
Büyü yaptı orospu evladı.
Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam.
Deep Web 7. katman.
Tuttuğun muradına ersin ablam. Tuttuğun altın olsun ablam.
Rüyamda daha mantıklı olaylar yaşanıyor.
Kemik değil bunlar, tavuk bacağı.
Oğlum aşırı korkunç bir özgüven var arkadaşlar. Anksiyete bölüm sonu canavarı.
Allah Allah.
Türkiye'deki en normal insan. İnternet tarihinin en karanlık videosu.
Teyze 20 liran var mı, dolmuşa bineceğim.
İbre tersine dönüyor.
Ne o?
Squid Game.
Evet. Eğlence sırası hocalarımıza geldi. Evet.
Helal döner. Kimam oynuyorlar. Nuh tofanında gemiye binmeyip yüzerek hayatta kalan kabile.
Selamlar.
Gece zikri. Squid Game.
Evet. Eğlence sırası hocalarımıza geldi. Evet.
Helal.
Kim kimi korkuttu şimdi? Bir de utanmadan salak diyor. Hadi ben korktum, sen niye korkuyorsun arkadaşım? Ava giderken avlandı. Kim ki? Olaya şu şekilde dahil olacaksın. Organizasyon şefi. Halkı selam diyor. Dayı yıllardır bu anı beklemiş. Olaya şu şekilde dahil olacaksın.
Vergi aldı. O kadar güzel olmuş ki kap bile yedi. Maşallah elinden de hiçbir iş gelmiyor.
Vergi aldı. O kadar güzel olmuş ki kap bile yedi. Maşallah elinden de hiçbir iş gelmiyor. Vergi aldı. Adam yer değiştirirken bile namazı bozmadı maşallah.
İşte gidiyorum.
Hem kılarım hem giderim.
Şey demeden arkamı
Wi-Fi çeken yere gitti, duası hızlı kabul edilecek.
dönmeden şikayet.
Adam yer değiştirirken bile namazı bozmadı maşallah.
İşte gidiyorum.
Hem kılarım hem giderim.
Şey demeden arkamı
Wi-Fi çeken yere gitti, duası hızlı kabul edilecek.
dönmeden.
Reis bile başta hareket yapıyor.
Sen hiç gelmedin hep hesaba.
Anne, oğlum ne yapıyorsunuz? Siz, yakan top oynuyoruz anne.
Vizyon babadan miras.
Yakan top.
Gencolarım da akıllı senden
İnşallah içeriği temizlemişsin. Oo hale bak. Şimdi ne yapacağım sana? Bir dakika bıraktık ona dedik. Dükkana sahip çıktığında içeriye bak. Enemize.
Abi info vermeyi de unutmuyor. Lan bildiğin AVM sesi çıktı. Abi hassasiyet gelir mi? Vese gel. Gülmekten patladım.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bıktım
İnşallah içeriği.
Sefo şarkıyı silmeye gitti.
Yerinde dur, seni bulur ya.
Sivrisineğin gece 3 sularında kulağımın dibinde okuduğu parça.
Bir olur, elin olur ya.
Kardeşim kötü yorumları dikkate al.
Kötü şarkı dinlemek istiyorsanız durun.
Yaz sıcaklığının verdiği rahatsızlık.
Kötü şarkı dinlemek istemiyorsanız direkt kaydedin.
Cadede dur, nasıl unutur ya.
Ablam abimi de onu da bilmiyorum.
Konuş.
Sefo şarkıyı silmeye gitti.
Yaşları gün gelir kurutursun yaz bu
Abi yavaş git oha.
bir kenara
Ben 30'da yürüyorum. Birine çarpsan hissetmez.
gidersen.
Annen koşsa daha hızlı gider.
Yaşları gün gelir. Hayat şaşırtır
Babamın giy oğlum 3 sene daha giyersin dediği pantolon. Ufak bir ip sökülmüş giyilir daha. Abi sıçarken donunu sıyırmana gerek yok.
zaten. Ben bittim ben
Havalandırma. Hızlı yürü belli olmaz. Onun en az 3 senesi daha var.
giderken hiç umudum kalmamışken bir güneş. Hayat şaşırtır
Babamın giy oğlum 3 sene daha giyersin dediği pantolon. Ufak bir ip sökülmüş
Bu arada arkadaşlar <laughs> siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz.
yürü belli olmaz. Onun en az 3 senesi daha var.
Sonlara yaklaşalım.
Korkudan düşünce gelemeyen götürülüyorsun. Abi 2x'e aldım, artık daha hızlı kaçıyorsun.
Lobiye değil,
Şarkının orijinalini unuttum.
Vay vay vay. Hoş geldin Demet abla. Vay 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 vay.
Demet abla şarkıyı silmeye gitti, sen daha güzel söylüyormuşsun.
Hoş geldiniz. Bu benim oyun mu? Yaparım usta
Sıcak başıma geçince saçmalama seviyem.
gelir bedel. Vay vay vay. Hoş geldin Demet abla. Bir de günü de attı attım.
Her şey karıştı.
Para da attım da attı attım. Vay vay vay. Hoş geldin vay vay vay.
Şarkının orijinali.
Oğlum o nasıl oturuş lan? Dinlenmiş et. Kurban olacağı aklına gelmiştir. Yanlış oraya park etmek yasak.
Kapat telefonu, hemen geliyor.
Şunu da izleyelim.
Hemen geliyorum opsiyonel. Reis telefonu ağırlık yapmasın diye bıraktı. Kask motordan büyük, hızlı ve dört tekerli. Kameraman yürüse daha erken varır.
Kapat telefonu, hemen geliyor.
Hemen geliyorum opsiyonel.
Tamam. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel, komik bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoyu da yarın atacağım. Umarım güzel olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.